Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Yani oyunu tanıtan bir korku oyunu. Yani ben pek korku oyunları sevmiyorum. Bunlar da zaten Roblox'ta popüler popüler olmaya başladı ama bence bence popüler olması normal. Çünkü bayağı bir emek harcanmış bu oyun. Evet, bu buradan size bir YouTuber'dan bahsedeyim. Onun videosunu izleyin. İzlersiniz bence siz de doğrusu direkt izleyin. Bahsedeceğim YouTube'a Barış L G. YouTube'a Barış L ve G yazarsınız. Zaten YouTube kanalı çıkar. Onun Doors videosuna bakın. Doors videosuna zaten baktığınızda o zaman sizin hem, hem o oyunu bitiriyor hem de şey yapıyor. Ne diyeyim yani, hem de size olayları anlatıyor nasıl olur. Mesela onu izleye, izlerseniz bence doğrusu direkt öğrenirsiniz. Ama neyse, biz de şimdilik oyunumuzu, oyunumuza başlayalım. Ve evet, oyunumuza başlıyoruz. Bu arada yalan yok, sadece ben bu oyunu bilgisayarda bitirdim. Telefonda hiç bitirmedim. Bilgi, telefonda bu arada bilmiyorum. Ama basılmıyor. Buradan basıyormuşuz. Anladık. Evet, bilgis bilgisayardaki hesabım zaten şeydeki hesabım da aynı. Yani YouTube'daki benim ismim de aynı. Oradan beni oradan beni takip takip edebilirsiniz yani. Evet. Roblox'ta yakında bir oyun da yapmayı düşünüyorum. Evet, ben bazı yerleri kısacağım. Evet, video güzel bir başlangıç yaptık hemen. Buraya da burada. Burada çok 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 büyük bir şansla kilit de kilit kilitli odalardan da çıkıyor. İşte o kötü biraz. Evet, bulduk. Bu arada benim amacım yüz abone olmak. yüz abone olduğumda benim için çok büyük bir şey. bin abone olacağımı hiç zannetmiyorum ama belki yıllar sonra oluruz. Onu ben de bilemem yani. Bu oyun bir tane bu oyun biraz bayağı bir zor yani. Çok çok az bir kişi bitirdi bu oyunu. Yo, aslında bayağı bir kişi bitirdi. Yetenekli kişiler bitirebilir. Oyunu hiç bilmiyorsanız bu oyunu asla bitiremezsiniz. Ben biliyorum ama telefonda hiç oynamadım ben için belki ölebilirim. Burada yok. Ha, buradaymış. Sesi de çok ağır bir sesi de böyle kilitlerde aramak için. Beyler, size burayı da anlatayım. Size bir yandan da bu oyunu anlatayım. Eğer ışıklar böyle kapanıp söndüğünde ya yaratık geliyor. Bu arada bir fake de atıyor ama en çok geliyor. Evet. Aa, kilit direkt böyle. Oyun zaten ilk başladığınızda zaten korkun. Oyun, oyun size biraz kolaylaştırıyor. Yani biraz şans veriyor. Ama ilerlerde eğer siz oyunun sonlarına gittiğinizde bu oyun bu oyun gitgide imkansızlaşıyor. İmkansız olmaya başlıyor. Arada bir ben kekiliyorum ama neyse, boş verin.
Aa, burada. Bu arada ben nereden anladım diyorsanız sesten. Böyle sesler çıkıyor. Ses, bence siz böyle aramaya bakmayın. Ses nerede çıkıyorsanız öyle bulun. Eğer zaten hiçbirinde bir ses yoksa oyunun hiçbirinde yok. Boşuna aramayın. Neyse biz de hemen diğer şeylerimize bakalım. Diğer bölümlerimize geçelim. Aa bak bunlar mesela karanlık odalar. Karanlık odalar beni ürpertiyor ama. Evet, koşmacı bölüm yok. Çünkü bu daha şey. Çünkü biz daha yirmi levellerinde falan. Yani koşmacı bölümde böyle gözler çıktığında olur. Bakın ışıklar yanıp söndü. Bakın. Işıklar yanıp bak söndüğünde nasıl da canavar geldi. Size bunu da kanıtlamış olayım. Zaten çoğumuz biliyor zaten. Evet, burada yüzde yüz bir ihtimalle çakmak çıkıyor şuraya açtığınızda. Bakalım çıkacak mı? Aynen çıktı. Oradan hep çıkıyor. Arada çok az bir ihtimalle çıkmıyor. Ama o da ne ki, bence çıkma, çıkmak daha da önemli. Evet, bunu da açtık. Yaratık geliyor. Bu arada bayağı bir saniyeniz de var zaten. Ha bak, buradaki olayı da size bahsedeyim. Burada böyle şekiller var mesela, böyle mavi şekil var. Bunun bir bunun bir teması var. Mesela bunun yeri neresi? Bunun bir yeri var. Mesela böyle küçük bir yer. Diyelim ki bu mu acaba? Bunu diyoruz. Bakalım. Evet, buymuş. Çizgili çizgili yer hangi tablo a, a, hangi tabloya benziyorsa siz de o tablo tablonun onunla yerini değiştiriyorsunuz. Mesela bu da buna benziyor. Koyduk. Tam da oldu. Buraya da yapıyoruz. Bu da böyle oldu. Bunu da böyle yapıyoruz. Bütün tablo bitirdiğimizde bakın böyle de kapı açılıyor. Böyle ben belki çok kişinin, çok kişi belki bunu tam anlatamam. Bir, bir dahakini çıkarsa belki anlatırım. Ben zaten bu oyunda amacım bu oyunu bitirmek. Yani bu oyunu bitirmek aslında o kadar zor bir şey de değil. Bu arada size şundan da bahsedeyim. Eğer ışıkları geri ka- kapanıp söndüğünde vente saklandığınızda şey olabiliyor. Canavar yine yanımızdan geçiyor. Ya da ne? Bakın gözler çıktı, belki koşma sahnesi çıkabilir çok büyük bir ihtimalle. Bu arada bu gözler geldiğinde de ışıklar yanıp sönüyor. Yani Rush'ın geldiğini. Rush dedim hani bir böyle yani o tarz bir isim adamların hani dedim yani biz Nikos Box'a benzer bir birisi var işte. Rush geldiğinde siz, siz zaten siz, siz gel, gelmesini zannetmeyin. Bu gözler gel geldiğinde şey yap. Bu gözler geldiğinde öylesine şey oluyor. Koşma sahnesi. Evet. İlk olarak bir ellerimi çıklatayım. Ve gidiyoruz, evet. Rush. E, pardon. Pardon, bu, bu siyahlı adamın hiç ismini bilmiyorum. Rush Ambush. Oğlum bu ne siyahmış telefonda. Bu bilgisayarda daha iyi görünüyor. Neyse boş verin. Ama bilgisayarda şöyle bir hata da oluyor. Mesela bu kapılar çok geç açılıyor. Telefonda hiç geç açılmıyor. Bir bakalım. Yok, direkt dümdüz. Evet. Hayır. Hayır, benim benim ben arada bir donuyorum. Çok yakında. Ha, ha. Neredeyse yakındaydı. Beyler bu arada bu benim benim telefon bu bizim telefonda bir suçtu. Çünkü çünkü benim bizim telefon şey oldu. Bir an şey oldu. Biraz dondu. İşte o sıkıntı. Neyse ki önerim yani. ellinci leveldeki canavar öyle değil en azından. Öyle koşmacı bir sahne yok. Orası bir bulmaca. Bu arada size şundan da bahsedeyim. Üstte böyle numaralı yerlerde. Mesela burada kırk sekiz numara var. Siz o yerlere gideceksiniz. Böyle o numaralı olmayan yerde. Lan! Ana! Pıs dedim. Beyler asıl yere geldik. Tamam sen oradan git. Ha bak burada bir tane buldum. Bizim buradaki amaç, amaçlardan bir tanesi de şöyle. Aslında buranın bulma mantığı da çok kolay. Şöyle böyle renkli yerler var, varsa size o renkli yerleri böyle daha çok böyle renkli güzel bir renkli kitaplar varsa onlar onlar bizim şeylerimizi. Mesela biz burada böyle size şuna da mantığını anlatayım. Biz böyle durduğumuzda bu yaratık bizim sesimizi anlamıyor ama ya biz eğilmekten çıkıp koşarsa bu bizim yanımıza doğru koşuyor. Koşuyor ya da eğilerek gittiğimizde biraz. Eğer biz eğilerek yakınına gittiğimizde bu bizi duyuyor. Eğer yukarı gittiğimizde, çok uzaklara gittiğimizde bizi duyamıyor tabii. Lan! Buraya gelmiyorsundur değil mi? Tamam o gitti.
Burada hiçbir şey yok. Evet. Şarjımız dolmuş. Çok kötü. Ve biraz şey yaptım. Telefonun biraz şeyini yaptım. Durduğumda illa ki bu benim yanımdan gelecek. Buraya gelemez. Yandan dönecek illa ki. Bakın. Ne böyle. Çünkü ben daha bir ses çıkarmadım. Buraya asla gelmiyor. Bu arada bir... Hayır. Yürü gitsen. Buraya gitsenize. Nasıl uzaklaştı? Tamam gitti. Burada bir tane daha bulduk. Biz acaba kaç tane bulduk? Tam bir tane bulduk. Bir, birinci sınıfı. Bir şifre bir sıfır. Evet. Üçü de hepsi doğru. İnşallah buraya gelmez. Birincisi. Tamam şimdi okeyiz. Ama alabilir miyiz? Heh. Bu var mıymış? Bu bakın. Evet yine bulduk. Peki biz... Tamam biz artık şifre çözebiliriz. Aynen arkadaşlar biz artık şifre çözebiliriz. Evet yuvarlağı bulamadık ama yuvarlağı zaten sallarız. Sall, sallayak gibi yürü gitsin. Yürü git. Ya yine mi? Böyle dikkatli olmam lazım. Eğer buraya geçersem kaçtık.
Heh, heh. Oğlum korktum. Bundan sonra artık kaçtık. Oğlum yine bu üst katta mı? Umarım üst kattadır. Hayır üst kattaymış. Buraya gelme. Abi Allah'ını seveyim. Heh. Biz de böyle yavaş yavaş gidelim. Tamam arkadaşlar daha kaçtık biz. Burada bir şifre daha varmış. Tamam hadi hadi hadi. Daha bulduk. Bütün şifreyi zaten bulduk da. Abi biz bakmayı unuttuk bu arada. Heh. Şifremize bir ilk kal buraya bakar. Ben bu rotasına göre buraya gelmiyor diye biliyorum ben. Evet. Şimdilik şifreyi buraya yazacağız. Sıfır. Evet sıfır. Aa ben tam bulmamışım. Ya. Bir tane daha varmış. Ben ne diyorum? Ne ara bulduk be diyorum. Buraya saklanak ya. on dört dakika. Böyle ben hepsini bulayım öyle öyle bir gidelim. Tamam şimdi bulduk bütün şifreyi. Bu sefer buldum onu. Ben onu koy. Ya bu sefer bulduk şifreyi. Evet. Bu aşağı bu şerefsiz herif aşağı insin. O zaman şifreyi biz de çözeceğiz. Tamam. Beyler. Hele şükür. Bulduk. Hele şükür bulduk be. Lan baştan bir ikiymiş, ben geldim. Dokuzdan başlıyorum. Numaralı yerlerden gideceğiz. Yarım saattir bu şifreyle uğraşım. Keşke birden başlasaymışım. Böyle siz eğer son bir son, sonuncu olarak bir harfiniz kalmışsa gidin onu sallayın. Evet buradan çıkak. Evet burada da aynı şekilde tekrar anlatayım. Burada çizgiler var. Hangi hangi bu çizgi hangisine anlatıyor? Sizce hangisine benziyor? Durun bekleyin. Şöyle bak.
Az önce bak bu çizgi çok buna benzemiyor mu? O zaman yerine koyuyor. Buranın mantığı şu. Böyleydi. A altmış dokuzdayız. altmış. Evet, ben şimdilik birkaç kere durduracağım. Aa, yetmişinci levele geldik. <laughs> Konuşmuyorum tabii tabii. E, biraz eğer bir canavar gelirse geriye doğru gitmem. Bu arada eğer ama biraz bundan sonra arkaya doğru Abi yok, ne ama ben dolapta çok da kalamıyorum. Haberiniz olsun. Dolapta çok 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 kalabalık oluyor. Ve sonra sizi dolaptan atıyor ve biraz enerjinizi düşürüyor. Ve direkt yürüyorsunuz.
Bazı bölümler gelmeye başladı. Kötü işte. Ha, yan, yan tarafta olmaz. Lan şimdi bak. Abi bu koşma bölümü değil çünkü bu etrafta gözler var. Evet, son tarafa gideceğiz. Oğlum bir on dokuz dakikadır ben bunu daha geçemiyorum. Neyse bu koşma bölümü. Ve yapabilirim. Hem daha kolay. Bir bir. Lan gene. Korkma geçtik. Canım da çok az. Lan yeter artık. Burada dikkat etmemiz lazım. O pıs diyeni. Aha son bölüm. Vallahi son bölüm. Burada ölürsem var ya çok pis ağlarım. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir taktik yapmamız lazım. Hep yürüyeceksiniz böyle bir böyle yürüyeceksiniz. E neyse ben eğlendim. Ben kazandım sayıyorum. Kendimi neyse. Neyse Doors'ta bu, bu, bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Artık bütün bölümlerin hepsini görüşürüz ve bay bay.